Hah, duydunuz mu? Şöyleydi. Bak bak. Aa, bu çok garip. Bak bak bak. Bu şey mi? Bak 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 bak. Şey sesi gibi. Bak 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 bak. Evet, bir sürü tavuk.
Çok tuhaf hissettim.
Beynimize bir sihir yapıyor gibi.
İkinci kez bir araya geldikten sonra erkek olmana yardım etmeye karar verdik. Erkek, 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 erkek.
Harika. Sağ olun abiler. Sizin yüzünüzü kara çıkarmayacağım.
Erkek olmak korkularına karşı gelmekle ilgilidir.
İlk erkeklik görevin olarak yumruğunu acı deliğine sokacaksın. Acı deliği, ehu.
Ne? Yani...
Acı deliği.
Bu gerçekten gerekli mi sizce?
Erkek olmak istiyorsun öyle değil mi?
Erkek, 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 erkek.
Hadi bakalım. Şimdi içimizdeki güzelliği dışa yansıtmaya çalışalım. Büyükçe gül bakayım. Büyük. Mükemmel. Sus.
Ne haber inatçı?
Nasıl olmuş? Ay, bunun için iyi bir eğitim müziği gerekecek.
When a tiger roars and the mountain cries, you gotta dream the dream, you gotta win the prize. You're gonna go the miles, you're gonna face the trials. Never lose sight of the sights you see. You gotta believe your beliefs are real. Now you're drinking from a fire hydrant. Teach your uncle how to wear a cummerbund. Now you're gonna jump a crazy gorge. Keep on shaving that hairy uncle. I don't really know what's happening in this part. Oh, your heart's on fire and the fire is in your heart.
Kim arkama olmak ister bakalım?
Bakın abiler, şunu söylemek istiyorum ki son birkaç saattir gerçekten büyüdüğümü hissediyorum.
Bende de büyüme var.
<laughs> Clark, bugün gerçekten çok komiksin. Ah, bakın beni kanatlarınızın altına aldınız ve bana çok yardımcı oldunuz.
Kes şunu.
Hayır, gerçekten oldunuz. Burada hakikaten bir erkek olduğumu hissediyorum.
Henüz değil yok edici Thor. Son bir görevin kaldı.
Hey, yapma şunu.
Sen yapma.
En ölümcül görev bu olacak.
49 görevden sağ çıktım. Ne olursa olsun gönderin.
Evet. Karşında liderimiz Liderator.
Dam ti dam ti dam ti dam dam ti dam ti dam.
O en yaşlınız mı? Ya da en bilgeniz?
Selamlar genç.
Hayır, o sadece adaktı. Liderimiz işte bu.
Sen erkek mi olmak istiyorsun? O zaman kahramanlık yapacaksın. En yüksek dağa gideceksin. Ve multi ayının başını getireceksin.
Multi ayı mı? Bir çeşit ayı falan mı?
Ezeli düşmanımız. Onu yen ve erkekleşme evren tamamlanmış olsun.
Yenmek mi? Bilmiyorum yani.
Yok edici Thor, bu senin mi?
Ha, hayır. <laughs>